Sevgili anneler, gelelim emzirme sürecinin sağlıklı bir şekilde başlatabilmesi ve de sürdürülebilmesi için dikkat etmemiz gereken kurallara. Ben bunlara altın kurallar diyeceğim çünkü hakikaten altın değerinde her biri çok önemli ve inanın sadece bu ufacık kuralların bilinmemesi ve uygulanmaması yüzünden binlerce bebek çok daha erken dönemde anne sütünden mahrum kalmak zorunda kalıyor. O yüzden bu altın kuralların bilinmesi çok önemli. Çok hızlıca özetleyeceğim. Daha sonraki videolarımızda her altın kurala ayrıca değinmek, detay vermek istiyorum çünkü. Birinci altın kuralımız doğru zamanlama, yani erken bebeğin emzirmeye başlanması. İkinci altın kuralımız doğru emzirme pozisyonu. Üçüncü altın kuralımız ideal emzirme süreleri ve sıklık, yani bebeğin sık sık emzirilmesi gerekiyor. Dört ve beşinci altın kurallarımıza ben daha çok psikolojik altın kurallar diyorum. Çünkü annenin bunları bilmesi psikolojik olarak rahatlamasını, dolayısıyla sütünün artmasını sağlıyor. Dördüncü altın kuralımız emzirme sürecinin çok doğal, basit, aslında öğrenilmesi gerekmeyen, içgüdüsel bir şey olduğunun bilinmesi yine anneyi rahatlatacaktır. Beşinci altın kuralımız ise sütünün yettiğini bilmek, yani bebeğin iyi beslendiğinden emin olmak anneye huzur verecektir. Bu da yine psikolojik olarak sütünün daha sağlıklı salgılanmasını sağlayacaktır. Daha sonraki videolarda bu altın kuralları tek tek özellikleriyle ve detaylarıyla incelemek istiyorum.